Saygısızlık yaşandı. Öncelikle bu saygısızlığı kınıyorum. Sorumlularını da kınıyorum. Orada böyle bir işe alet olanları, onları talimatlandıranları da bu vesileyle kınıyor ve telin ediyorum. Son derece üzgünüm. Böyle bir konuyla alakalı basına açıklama yapmak, konuşmak, görüşlerimi serdetmek bile bana ızdırap veriyor. Diler ve umarım ki bu olaylara sebep olanlar da durumdan bir ders çıkarırlar. Alparslan Türkeş millete mal olmuş bir şahsiyettir. Dolayısıyla Alparslan Türkeş'in kabir ziyaretlerine vize uygulanması aslına bakarsanız onu milletten koparma çabasıdır. Kabristanlar hepimizindir. Dolayısıyla anıt mezar statüsünde olması gereken bir yerde bu kabil engellemelerin yapılması da evvela buna sebep olanlar açısından bakıldığında utanç verici bir durumdur. Buna bağlı olarak şunu da söyleyeyim. Orası statüsü belli olmayan aileye ait bir alandır. Bu alanı kendi alanlarıymış gibi görenler ve Başbuğ Alparslan Türkeş'in hatırasına saygı duymaksızın onun kabrini koruyup kollama görevini bir sorumluluk olarak addedenler bu sorumluluğu doğru bir biçimde yerine getirmiyorlarsa şayet devletin oradaki düzenlemeye bizzat el atması gerekir diye düşünüyoruz. Oranın bir anıt mezar statüsüne kavuşturulması ve güvenliğinin de devlet tarafından yapılması hususundaki hukuki girişimleri aileyle birlikte başlatacağımızı buradan kamuoyuna bildiriyoruz. Bu bir önemli konu da dünkü olaylarda emniyet güçlerinin tavrı ve yaklaşımıdır. Sabahtan itibaren sadece Ayyüce Hanım'a değil, kabir ziyareti yapmak isteyen birçok arkadaşımızın da taciz edildiği ve saldırıya uğradığına dair bilgiler aldık. Emniyet güçlerinin gözlerinin önünde bir takım olaylar yaşanırken orada bir tek gözaltının bile olmaması suç işleme imtiyazına sahip olma duygusunu güçlendirir arkadaşlar.
Türkiye'de bir kısım çevreler kendilerini suç işleme imtiyazına sahipmiş gibi görebilirler. Bu son derece tehlikeli bir durumdur. Dolayısıyla buradan dün defalarca görüştüğüm ve olayı birlikte takip ettiğimiz İçişleri Bakanı'nı da uyarıyorum. Dünkü olayla alakalı olarak bu olaylara sebep olanların başta Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı olmak üzere aileden ve Türk milletinden de özür dilemelerinin gerekliliği hususuna vurgu yapıyorum. Alparslan Türkeş'in mezarı fuzuli işgale uğrayacak bir yer değildir. Dolayısıyla Alparslan Türkeş'in kabrinin bulunduğu yerin birileri tarafından sanki işgal edilmiş gibi gösterilmesi ve görülmesi, oraya aile de başta olmak üzere bir takım kişilerin engellenmesine yönelik merkezlerin kurulması ve oluşturulması, oranın Alparslan Türkeş'in de mihmandarı olduğu Türkçülük davasının bayram gününde işgal ediliyor görüntüsünün sergilenmesi son derece ayıptır. Bu ayıplı hali düzeltmek, bu ayıplı hale vesile olanlar tarafından ancak gerçekleştirilecek bir şeydir. Ben bu konuda istismar edilecek, faydalanılabilecek bir siyasi tavrın, dilin, üslubun da asla mümessili olmam. Ama ayıplıları buradan uyarmak gibi bir sorumluluk yerine getirmemin de lüzumuna işaret ediyorum. 3 Mayıs'ta yaşanan bu olayları tekrar kınıyorum. Alparslan Türkeş'in aziz hatırasına saygıya davet ediyorum herkesi, özellikle bu işin müsebbiplerini. Alparslan Türkeş'i milletten koparabilmeye muvaffak olamayacaklarını da buradan açık ve net olarak söylüyorum. Bununla ilgili herhangi bir hukuki girişime ihtiyaç var ise oranın anıt mezar statüsüne kavuşturulması noktasında, fuzuli işgalden kurtarılması noktasında Türkeş ailesiyle birlikte üzerimize düşen bütün sorumluluğu da yerine getireceğim. Burada bu vesileyle de kardeşim, Genel Başkan Yardımcım, Adana Milletvekilimiz Ayyüce Türkeş Hanımefendi'ye de geçmiş olsun dileklerimi tekraren ifade ediyorum. Bu ayıp millete karşı yapılmıştır. Bu ayıbı yapanların milletten ve Türkeş ailesinden özür dilemeleri gerekmektedir. Bu hususun altını tekrardan çiziyorum. Evet.
Var mı sorunuz?
Efendim, İçişleri Bakanı ile görüştüm dediniz, uyarıyorum dediniz ama bilgi aldınız mı saldırgan grupla ilgili ya da gözaltı yok dediniz mı?
Orta yerde bir saldırı olduğu belli. Orta yerde bir engelleme olduğu belli. Orta yerde bir suç olduğu belli. Orta yerde bir fuzuli işgal olduğu belli. Bu sorunun muhatabı ben olmamalıyım. Yani ortada bir suç varsa, orta yerde bir fuzuli işgal varsa, orta yerde bir engelleme varsa bunların sorumlularına karşı neler yapıldı açıklamasını benden beklemeyin.
Bilgi aldınız mı?
İçişleri Bakanı'nın yapması gerekiyor. Ya bakanla olayın gidişatıyla alakalı olarak ve olayın sürmemesi noktasında atılması gereken adımların atılmasına katkı sağlamak amacıyla görüşme yaptım. Son derece de nazik bir görüşmeydi. Ben burada devleti göreve davet ediyorum. Bir kabri ziyarete gidiyorsunuz. Bakın bu ülkede insanları birbirinden ayırmak için mezarlıkları ayırmak lazım, pazarları ayırmak lazım, düğün salonlarını ayırmak lazım. Türkiye'de bunca olay yaşanıyor. Hiç bu zamana kadar duydunuz mu? Şu kökene ait mezarlık, bu kökene ait mezarlık. Efendim şu mezhebe ait mezarlık, bu mezhebe ait mezarlık. Şu siyasi görüşe ait mezarlık, bu görüşe ait mezarlık diye bir ayrıma rastladınız mı Türkiye'de? Bunlar kim oluyor da insanları birbirinden ayrıştıracak, Alparslan Türkeş'i milletten kopararak yalnızlaştıracak ve kendi inhisarlarını alabilecek kudreti kendilerinde nerede görebiliyor? Engellenmek istenen Sayın Ayyüce Türkeş, Alparslan Türkeş'in evladı. Hepimizin manevi babası, onun biyolojik babası. Yani Ayyüce Hanım oraya babasının kabrine arkadaşlarıyla da gidebilir, akrabalarıyla da gidebilir. Ama bütün bunlar yapılmıyor. Aksine bir de engelleme girişimlerinde bulunuluyor. Bu engelleme girişimleri esnasında suç işleniyor. Bir aile büyüğünün kabri fuzuli işgale uğruyor. Dolayısıyla devlet de buna karşı bir şey yapmıyor. Yani ben çağrımı hem Cumhurbaşkanı'na hem İçişleri Bakanı'na yapıyorum. Ama orayı inhisarını alan grupları yanlış yönlendirenler var. Orada genç kardeşlerimiz var. Bakın o genç kardeşlerimizi ne olduğu belli olmayan bir takım olaylara teşvik ve tahrik etmek fevkalade yanlış ve üzücüdür bizim açımızdan bakıldığında.
Ya bu gerçekten bir ayrıştırma planıdır. Daha ileri giderek söylüyorum. Abdullah Öcalan'ı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne davet eden zevat, Alparslan Türkeş'in mezarını Türk milliyetçilerine yasaklayamaz. Bunu açıkça ifade ediyorum. Herkesin de kendine çeki düzen vermesini tavsiye ediyorum. Ortada bir ayıp vardır. Bu ayıbın telafisi için de bir özür gerekmektedir. Bunun yapılmasını istiyorum. Milletten ve aileden özür dilemelidir. Ben bizden, şahsımızdan, ideolojik müktesebatımızdan bir özür beklemiyorum. Kimse öyle bir şey de ummasın ifadelerimden. Ama bu yapılan fevkalade yanlıştır. Bu hal ayıplı bir haldir. Bu hale sebep olanlar bu hale sebep olmuş olmaktan ötürü de utanmalıdır. Onu söyleyeyim. Yazıktır, ayıptır, günahtır. Evet.
Teşekkürler efendim. Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun. Tekrar geçmiş olsun.
Çok sağ olun.